İdev sesli kitap.
5. Bölüm. Anne, kız, kız kardeş ve birey olarak kadının hak ve görevleri. 20. Konu. Kadının çocuklarına karşı hak ve görevleri. Anne ve baba insanın varoluş nedenidir. Hazreti Adem ile Hazreti Havva'dan bu yana dünyaya gelen her insan, Hazreti İsa hariç, bir anne ve bir baba vesilesiyle var olmuştur. Bu varoluşta en çok sıkıntıyı çeken, zahmet yaşayan, çocuğunu dünyaya getirmek için karnında 9 ay taşıyan ve daha dünyaya gelmeden çocuğunun büyüdüğünü an be an hisseden annedir. Sadece karnında taşıdığı 9 ay değil, doğduktan sonraki zamanlarda da çocuğunun bakımını üstlenen, sütüyle besleyen, gecelerini onun için uykusuz geçiren, hastalandığında başucunda bekleyen, sevgisiyle ona güven veren, şefkatiyle onu tehlikelerden koruyan hiç şüphesiz annedir. Bu nedenle çocuklar her ne yaparlarsa yapsınlar, annelerinin hakkını tam olarak ödeyemezler. Rabbimiz annenin çocuğu için katlandığı sıkıntıları veciz bir ifadeyle şöyle beyan etmiştir. Biz insana ana ve babasına karşı iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Annesi onu güçsüzlükten güçsüzlüğe uğrayarak karnında taşımıştı. Çocuğun sütten kesilmesi 2 yıl içinde olur. Bana ve ana babana şükret diye tavsiyede bulunmuşuzdur. Dönüş banadır. Lokman Suresi 14. Ayet. Biz insana anne ve babasına karşı iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Zira annesi onu karnında zorluğa uğrayarak taşımış, onu güçlükle doğurmuştur. Taşınması ve sütten kesilmesi 30 ay sürer. Ankebut Suresi 15. Ayet. Bebek dünyaya adımını attığı andan itibaren annesinin bakım ve himayesine muhtaçtır. Çünkü kendisi yiyemez, kendisi içemez, kendi başına üstünü değiştiremez, banyosunu yapamaz, hatta annesinin ninnileri olmadan uyuyamaz. Bebek için anne, hayata tutunduğu dal, yaşama bağlandığı kopmaz bağdır. Sevilmeyi, değer görmeyi, sahiplenilmeyi, korunmayı ilk olarak annesinden öğrenen çocuk, hayatı da onun sayesinde anlamlandırmaya çalışır. Bu nedenle de dinimiz anneliğe çok önem vermiş, anneliğe yüksek bir makam ve paye biçmiştir. Öyle ki anneler ayaklarının altında cennet olan bir varlık olarak tasvir edilmiştir. Bu konuda Peygamber Efendimiz aleyhisselatu vesselam şöyle buyurmuştur. Cennet annelerin ayakları altındadır. Cennetin annelerin ayakları altında olması, onların hem çocuklarına gösterdikleri ilgi ve alaka, hem çocuklarını büyütürken yaşadıkları zorluk, sıkıntı ve meşakkatler, hem de çocuğun terbiye ve eğitiminde annelerin üstlendikleri mühim vazifeden dolayıdır.
Dinimiz, imtihan dünyasının sonunda arzulanan mükafatın adı olan cenneti annelerin ayakları altına sererek annelere verilmesi gereken değeri çok çarpıcı bir şekilde beyan etmiştir. Yani cennete gitmenin yolu annelerin rıza ve hoşnutluğundan geçmektedir. Böylesine ulvi bir makamda bulunan annelerin çocuklarına karşı hem görevleri hem de hakları vardır. Annelerin çocuklarına karşı görevlerini kısaca şöyle özetlemek mümkündür. Anneler çocuklarını İslami bir ahlak ve terbiye üzerine yetiştirmelidirler. Bu onların birinci görevidir. Çünkü çocuk ilk terbiyeyi anneden alır ve anneden aldığı terbiye ömür boyu çocukta etkisini sürdürür. Anneler çocuklarını ibadet bilinci kazandırmalıdırlar. Bu bilinci verebilmeleri için başta kendileri ibadetlerine gereken önem ve özeni göstermelidirler. Anneler çocuklarını hayatın iyi ve kötü yönlerini örnekleriyle gösterebilmeli ve onları iyiye yönlendirebilme yeterliliğinde olmalıdırlar. Anneler çocuklarına iyilik yapmayı, paylaşmayı, karşılık beklemeden yardımlaşmayı öğretebilmelidirler. Anneler çocuklarını israftan, gereksiz harcamalardan, lükse karşı düşkünlükten, moda sevdasından, gösterişten sakındırabilmeli, bunların zararları hakkında onlara gereken bilinci verebilmelidirler. Anneler çocuklarına helal ve haramı, güzel ve çirkini, iyi ve kötüyü örnekleriyle gösterebilmelidirler. Anneler çocuklarının sağlıklı bir birey olarak yetişmeleri için gayret gösterebilmelidirler. Anneler çocukları için dua etmelidirler. Çünkü anne ve babanın çocukları için yapacakları dualar kabul gören dualar arasındadır. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Üç dua vardır ki kabul edilmesine şüphe yoktur. Mazlumun duası, yolcunun duası, ana babanın çocuğuna olan duası. Annelerin çocuklarına karşı sorumluluklarını çoğaltmak mümkündür. Elbette bu sorumluluklar tek başına anneye ait değildir. Baba da çocuklarının eğitim ve terbiyesinde, yetiştirilip büyütülmelerinde sorumluluk sahibidir. Hatta baba birinci derecede sorumluluk sahibidir. Annenin sorumlulukları yanında çocuklarına karşı bir takım hakları da vardır. Aslında bu haklar konusunda anne ile baba müşterektirler. Ancak annenin hakkı biraz daha öndedir. Bu hakları kısaca şöyle özetlemek mümkündür. 1. Çocuklar anne ve babalarına karşı iyilikle muamele etmekle mükelleftirler. Çünkü Yüce Allah tarafından yapılan bu emir ve tavsiye Kur'an-ı Kerim'in 3 ayrı suresinde geçmektedir. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Biz insana ana ve babasına karşı iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Lokman Suresi 14. ayet, Ankebut Suresi 8. ayet, Ahkaf Suresi 15. ayet.
Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Ben Peygamber aleyhissalatu vesselama, amellerin hangisi Allah'a daha sevgilidir diye sordum. Vaktinde kılınan namazdır diye buyurdu. Abdullah, sonra hangisi dedi. Sonra ana babaya iyilik etmektir buyurdu. Abdullah, sonra hangisi dedi. Allah yolunda cihattır buyurdu. İbn Mesud, bunları bana peygamber söyledi. Daha fazlasını sorsaydım elbette bana yine haber verecekti dedi. Çocuklar anne ve babalarına hizmet etmek, onlara ülfet etmek, iyi muamelede bulunmakla mükelleftirler. Bu anne ve babaların çocukları üzerindeki haklarındandır. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah aleyhissalatu vesselam'a bir adam geldi de, "Ya Resulullah, benim güzel hizmet ve ülfet etmeme insanlar içinde en layık ve en haklı olan kimdir?" diye sordu. Resulullah aleyhissalatu vesselam, anandır diye cevap verdi. O zat, sonra kimdir dedi. Resulullah aleyhissalatu vesselam, sonra anandır buyurdu. O zat, sonra kimdir dedi. Resulullah aleyhissalatu vesselam, sonra anandır buyurdu. O zat, sonra kimdir deyince dördüncüde Resulullah aleyhissalatu vesselam, sonra babandır diye cevap verdi. 3. Çocuklar anne ve babalarına sövemez ve lanet edemezler. Elbette aklı başında olan Müslüman bir çocuk anne ve babasına sövmez, ancak bu sövme işini dolaylı yoldan da yapmamaya dikkat etmelidir. Yani çocuk birisinin anne ve babasına söver, o da karşılık verip onunkine söverse kendisi sövmemiş olsa bile başkasının diliyle kendi anne ve babasına sövmüş olur. Bu aynı zamanda büyük günahlardandır. Abdullah bin Amr radıyallahu anhu şöyle demiştir. Resulullah aleyhissalatu vesselam, büyük günahların en büyüğünden birisi kişinin ana babasına lanet etmesidir diye buyurdu. Kendisine orada bulunanlar tarafından, "Ya Resulullah, insan anasına babasına nasıl lanet eder?" denildi. Resulullah aleyhissalatu vesselam, o kimse birisinin babasına söver, o da karşılık olarak onun babasına söver, yine o kişi birisinin anasına söver, o da karşılık olarak onun anasına söver diye buyurdu. 4. Yüce Allah'a ve Allah Resulüne isyanı ve Allah'a ortak koşmayı emretmedikleri müddetçe dünyalık işlerde anne ve babaya itaat edilmeli, onların rızasını kazanmak için çalışılmalıdır. Hatta kişinin anne ve babası müşrik dahi olsa onlara iyilik yapılmalıdır. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Biz insana ana ve babasına karşı iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Eğer anne ve baba seni bir şeyi körü körüne bana ortak koşman için zorlarlarsa o zaman onlara itaat etme. Dönüşünüz banadır, yaptıklarınızı size bildiririm. Ankebut Suresi 8. Ayet.
Hazreti Ebubekir'in kızı Esma radıyallahu anha haber verip şöyle demiştir. Peygamber aleyhisselatü vesselam zamanında annem beni özleyerek ziyaretime gelmişti. Ben peygambere, annemle ilgilenip onu kabul edeyim mi diye sordum. Peygamber, evet, onunla ilgilenip iyilik eyle buyurdu. Ravi Sufyan İbni Uyeyne dedi ki, Yüce Allah o kadın hakkında şu ayeti indirmiştir. Sizinle din hususunda muharebe etmemiş, sizi yurtlarınızdan da çıkarmamış olanlara iyilik, onlara adaletle muamele etmenizden Allah sizi men etmez. Çünkü Allah adalet yapanları sever. Mumtehine Suresi 8. Ayet. 5. Çocuklar anne ve babalarına karşı daima hürmet etmeli ve saygı göstermelidirler. Kendilerinin dünyaya gelmelerine vesile olan anne ve babalarına isyan eden ve eziyet eden, dilleriyle inciten, varlıklarından rahatsız olan, kötü davranıp zulmeden evlatlar aynı zamanda günahın en büyüklerinden birisini işlemiş olurlar. Ebu Bekir radıyallahu anhu'dan şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah aleyhissalatu vesselam, "Büyük günahların en büyüğünü size haber vereyim mi?" diye buyurdu. Biz sahabeler, "Evet haber ver ya Resulullah" dedik. Resulullah aleyhissalatu vesselam, "Allah'a ortak koşmak, ana babaya isyan ve eza etmektir" diye buyurdu. Ve dayanmaktayken oturdu da, "İyi dinleyin, bir de yalan söz ve yalan şahitliktir. Dikkat edin, bir de yalan söz ve yalan şahitliktir" buyurdu ve bu sözü durmadan tekrar tekrar söylüyordu. Başka bir hadiste de Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah sizlere analara isyanı, verilecek borcun men edilip verilmemesini, verilmeyen bir şeyin alınmasını, kız çocuklarını diri diri toprağa gömmeyi haram kıldı. Ve yine Allah sizler için dedikoduyu, çok soru sormayı ve mal zayi etmeyi de kerih gördü. 6. Çocuklar ana babalarına karşı güzel hizmette bulunmalıdırlar. Daima onların gönüllerini hoş tutmalı, kalplerini kırmaktan özenle kaçınmalıdırlar. Anne ve babalarına böyle güzel davranan evlatların işleri yolunda gider. Çünkü makbul dualardan olan anne ve babaların duaları onlarla birliktedirler. 7. Çocuklar anne ve babalarına daima iyilikle muamele etmek zorundadırlar. Kişinin anne ve babası için yapacağı iyilik ne kadar büyük olursa olsun haklarını tam olarak ödeyemez. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bu gerçeği şöyle ifade etmiştir. Evlat, ana babanın hakkını hiçbir şekilde ödeyemez. Ancak köle olarak bulup satın alır ve azat etmiş olursa belki ödemiş sayılır.
8. Çocuklar Allah'a ve Resulüne isyanı ve Allah'a şirk koşmayı emretmedikleri müddetçe ana ve babalarına itaat etmeli, onları hoşnut ve razı etmelidirler. Çünkü anne ve babanın rızasını kazanan Allah'ın rızasını da kazanmış olur. Bu konuda Peygamber Efendimiz aleyhisselatu vesselam şöyle buyurmuştur. Rabbinin rızası ana babanın razı edilmesindedir. Rabbinin gazap ve hışmı ise ana babanın gazaplanması ve hışmındadır. 9. Çocuklar dünyaya veya ahirete yönelik bir şey yapmak istedikleri zaman anne ve babalarına danışmalı, onların izinlerini almaya çalışmalıdırlar. Anne ve babanın izni alınmadan yapılan işlerin hayır ve bereketi olmayacaktır. Özellikle de çocuklarına muhtaç oldukları zamanlarda onları yalnız bırakmamak gerekir. Abdullah bin Amr radıyallahu anhu'dan şöyle rivayet edilmiştir. Bir adam Peygamber aleyhisselatu vesselama gelerek "Ben cihada gidiyorum" dedi. Peygamber aleyhisselatu vesselam "Senin anan baban var mı?" diye sordu. O zat "Evet var" dedi. Peygamber aleyhisselatu vesselam "Öyleyse sen evvela onların rızaları yolunda çalış" buyurdu.